Evet çocuklar, bugün burada hece çalışması yapacağız. Çarkıfelek oyunumuz var. Şimdi burada bize Fadime orayı işaretledi. Tamam mı? Kalemiyle tutuyor bizi. Şimdi çocuklar burayı okur muyuz? Çağla okur muyuz? Su. Evet, çeviriyorum. Ne oldu bu tarafı? Suyu çok güzel.
Sa.
Sa.
Se. Sı. Si. So. Sö. Su. Sü.
Evet, çok güzel. Şimdi Çağla sen tut bir harf. Sen belirle. Evet. Kalemi tutarsan daha iyi olur Çağla. Evet, çeviriyorum ben. Şu tarafa tut, bu sesi gelecek. Tamam. Şimdi okuyalım. Hazır.
Ça. Çe. Çu. Çi. Ço. Çö. Çu. Çü.
Çok güzel. Muhammed sen tutar mısın oğlum? Evet, yanı altı harfi tutuver. Hazır. Çark dönüyor. Okuyun.
Ag.
Bu taraftan.
Ga.
Ga.
Ge. G. Gi.
Gi. Acele etme. Go.
Gö. Gu.
Gü. Çok güzel. Hikmet sen oğlum. Evet, sesim şu. Sırayla gidelim. Okuyalım. Pa.
Pe. P. Pi.
Acele etme. Ko. Pö.
Pu. Pü.
Çok güzel.